Araba Sevdası'na hoş geldiniz. Ben Karaboğa. iki bin yirmi dört enteresan bir sezon oluyor. İnişler, çıkışlar, hatalar, sürprizlerle Formula birin alışıldık o tek düzeliğinden çok farklı, sanki bir spec, yani tüm araçların aynı olduğu bir seriymişçesine. Ve tüm bu kaotik sezonu taçlandıran, eski zamanlardaki kaotik yarışları anımsatan bir Brezilya hafta sonu ve hepsinin tepesinde eşi benzeri çok az görülen, canlı izleyebildiğimiz için kendimizi şanslı adedebileceğimiz epik bir sürücü performansı. Brezilya hafta sonunun kaosu hakkında konuşabileceğimiz çok şey olsa da Max Verstappen öyle bir sürüş gerçekleştirdi ki hepsinin önüne ve üzerine yerleşti. Seneler sonra Verstappen'in kariyer yarışı hangisiydi diye sorulduğunda ilk akla gelen yarış veya yarışlardan biri olacak. Önceki haftalarda şampiyonluk yarışından biraz şikayetçi olduğumdan bahsetmiştim. McLaren Norris, Red Bull Verstappen mücadelesi Brezilya'ya kadar hep kim daha üstün bir sürüş gerçekleştirdi, kim daha akılcı bir strateji uyguladı değil de kim daha az hata yapacak, kötünün iyisi kim diye sorduğumuz bir şampiyonluk mücadelesiydi. Ki bazı hataları da hata demeye dilim varmıyor, düpedüz aptallık. Verstappen'in de bu sezon kötü yarışları oldu. Hatta kendi standartlarında çok kötü yarışlarını da izledik. Fakat Brezilya'daki performansı şampiyonluk öyküsünü baştan yazdırdı. İyi bir iş çıkartıp karşı tarafın hatalarından faydalanan ve bu sayede puan farkını koruyan değil, Brezilya iki bin yirmi dörtte tüm sürücülere klas farkı atmış bir şampiyonun hikayesi olacak. Max liderliği alırken Norris'in dışarı çıktığı kare ise sezonun özeti olacak. Harikulade yarıştı. Yarış boyu toplam on yedi kez en hızlı turu attı ki son on bir turunun onu yarışın en hızlı turu olurdu. Yarıştaki asıl en hızlı turuysa diğer sürücülerin en hızlı turundan bir saniye daha hızlıydı. İkinciye attığı fark on dokuz nokta dört saniye ki kırk üçüncü turda güvenlik aracından sonra açtığı on dokuz nokta dört saniyelik fark iki bin Brezilya Grand Prix'sinden bu yana Interlagos'taki en büyük fark. yetmiş dört senelik Formula bir tarihinde yapılmış bin yüz yirmi bir Grand Prix içerisinde on yedinci veya gerisinde başlayan birinin yarış kazandığı sadece dört Grand Prix daha var. Sayılar, istatistikler bir yana Verstappen'in yarışında beni en çok etkileyen kısımsa ikinci turun hemen başında ilk virajda yaptığı geçişti. İlk viraj Interlagos'un en uzun tam gaz bölümünün sonu ve lastikler soğuk, pist ıslak. Kuru havada bile sürücülerin oldukça kolay blokaj yaşadığı veya pist dışına çıktığı bir viraj. O hızda, o yağmurda, o lastiklerle, o dolu depoyla ilk kez o viraja yaklaşıyorsun. Soğuk lastikler ve dolu depoyla aracının o virajda ne yapacağı hakkında daha önce bir tecrüben yok. Önündeki Hamilton da sıfır nokta üç saniye önünde ve en ufak bir hata yapsa pist dışına taşma veya bariyerlerle tanışma ihtimali var.
Ve oradaki bir hatası belki de şampiyonluğu çok zora sokabilir. Daha da önünde uzun bir yarış var. Tüm bunlara rağmen o koşulda o hata gerçekleştirmek inanılmaz bir özgüven. Tabii bir de Senna'sinden çıkışta on birinciliğe fırladığı ve dışarıdan iki aracı birden avladığı bir kısım da var ama onu iki bin on altı Brezilya'da zaten görmüştük. D R S'siz on iki geçiş yaptı ve yarış boyunca çok fazla sayıda hata yapan sürücüler arasında hatasız bir yarış çıkardı. Bu zaferi almasında Verstappen'e yardımcı olan başka faktörler de vardı. Birincisi Russell ve Norris'in sanal güvenlik aracı sırasında pit stoplarında henüz pit stopları tamamlanmadan sanal güvenlik aracının bitmiş olması. Burada her ikisi de tahmin ettiklerinden çok daha fazla süre kaybetti. Özellikle Russell pitten çıkana kadar sanal güvenlik aracı devam etseydi Verstappen'in önünde çıkardı diye düşünüyorum. Norris'ten o kadar emin değilim. İkincisi ise ardından gelen kırmızı bayrak. Red Bull risk alıp Verstappen'i dışarıda bıraktı ve risklerinin karşılığında kırmızı bayrak sırasında bedavadan lastik değiştirerek aldılar. Maalesef Formula birde ıslak lastiği gereksiz hale getiren şey, pist ıslak lastik gerektirecek kadar ıslak hale geldiğinde kırmızı bayrak çıkıyor. Bu yüzden ıslak lastiğe geçen sürücüler çok hızlı olsalar da kırmızı bayrak sebebiyle bu avantajları çok kısa sürdü. Tabii sıralamalardaki kırmızı bayrak sebebiyle Max'in turunu tamamlayamaması yarışta olanları bir nevi telafi etti diyebiliriz. Kırmızı bayrakla gelen kırmızı bayrakla gitti. Fakat bence sıralama turlarında yaşananlar tamamıyla şanssızlık değil. Pist bu kadar ıslak ve kırmızı bayrak riski bu kadar yüksekken bunu göze alıp Max'in hızlı tur öncesinde ikinci bir ısınma turu daha attırmaları bir kumardı. Kırmızı bayrak geç çıktı, erken çıksaydı seans devam edebilirdi gibi bir sürü bahane üretebilirsiniz ama gerçek değişmiyor. Red Bull Verstappen'e en hızlı turunu geç attırarak kırmızı bayrak riskini göze aldı. Stroll kaza yaptıktan sonra Verstappen onun yanından geçti ve zaten bu yüzden turunu iyileştirme şansı yoktu. Stroll'ün kazasından iki saniye sonra Verstappen de on birinci sıraya düşmüştü. Bunların hepsi birer risk. Hele ki cezaların bu kadar katı verildiği bir dönemde böyle bir risk alıyorsunuz. Bunun da bir sonucu oluyor. Bence bu riske girmeye ihtiyaçları yoktu. Ve şunu da genel olarak söylemek istiyorum. Hakemlerin kararı hoşunuza gitmeyebilir. Yarış direktörünün kararı hoşunuza gitmeyebilir. Bu kararların arkasında başka bir ajanda olduğunu da düşünebilirsiniz. Fakat bunlar kontrolünüzde olan şeyler değil ve bunlardan yakınmak size bir şey kazandırmaz. Sadece kendi kontrolünüzde olanlarla kendi eksikliklerinize bahane üretmenizi sağlar. Bu da sizi veya takımınızı ileri taşımaz. Bence böyle durumlarda herkesin kendine bakmasının, biz her şeyi doğru yaptık mı, biz neleri daha iyi yapabilirdik gibi soruları sormasının kendileri için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Kurban psikolojisiyle bir yere kadar. İşin özeti şu ki Stroll kaza yaptığı anda Red Bull'un kumarı tutmamış oldu.
Gerçekten şanssız bir isim söylememi isterseniz ise George Russell derim. Lider giderken pite girmek istemiyordu. Mercedes lastikleri aşındığı için onu pite almak istedi. Fakat Russell kırmızı bayrağı sezinlediğinden pite girmek istemediğini söyledi. Hatta mühendisini de ikna etti. Fakat pist tarafının mühendislik şefi Shovlin buna izin vermedi ve Russell pite aldı. Özellikle yağmurlu yarışlarda takımlar sürücülere çok daha fazla kulak vermeli. Pisti onlardan daha iyi bilmelerine imkan yok ve Russell'ın da bu konuda genelde iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Pite alınması şanssızlık oldu. Fakat pite girmeyi istememesi şans değil, sürücülük. Verstappen'in girmediği gibi. Norris'in kırmızı bayrak şansı dediği şey sürücülerin sezgisi. Colapinto güvenlik aracı sırasında kaza yapmasaydı da muhtemelen kırmızı bayrak çıkacaktı. Podyumda güvenlik aracı sırasında bile pite girmeyenlerden oluştu. Russell şayet pite girmeseydi mutlaka en kötü podyumdaydı. Çok iyi bir yarış çıkardı. Hele ki Hamilton'la kıyaslarsak Hamilton'ın izlediğim en kötü yarışı olabilir bu. Yağmurdaki en kötü yarışı sanırım. Fakat bundan ziyade podyumu dolduran Alpinleri konuşmayı tercih ederim. Alpinler için korkunç bir sezonda, korkunç bir dönemde gelmiş inanılmaz bir başarı. Son yarışlarda Alpinlerin daha rekabetçi olduklarını görebiliyorduk. Güncellemelerin ardından Q üçe kalabilen veya zorlayabilen orta sıralarda çok daha rekabetçi bir takım haline gelmişlerdi. Yağmurdaki bu performansları güncellemelerle şasiyi ne kadar ileri taşıdıklarını teyit etti. Yağmurlu havada öndeki takımlardan herhangi biri gibilerdi. Gasly son ayların en formda sürücülerinden biri. Son dönemde Singapur hariç tüm yarışlarda harika işler çıkardı. Brezilya'da da hem sprintte hem de yarışta, yani hem ıslak hem de kuruda harika sürdü. Yağmurlu seanslarda da Ocon ona katıldı. Ocon da özellikle yarışta baştan sona harika bir yarış çıkarttı. Sanırım kuru pistte araç dengesinden memnun değildi ama ıslak pistte harikaydı. Ocon Gasly ikilisi sadece araba sürse, birbiriyle uğraşmasa çok güçlü bir ikili. Alpine'in topladığı bu puanlar altıncılık mücadelesini de bir hayli karıştırdı. Haas iyi durumda, R B takipte görünüyordu. Bir anda Alpine araya katıldı. Şu an şampiyonadaki en dikkat çekici mücadele üreticiler altıncılığı için veriliyor. üç takımlı, puan farkı çok az. Kalan üç yarışta ön tarafı sıkıcı bulursanız Alpine Haas R B üçlüsünü takip edin derim. Ferrari bu hafta sonu geçtiğimiz haftalara kıyasla kötüydü. Interlagos onların aracına uygun bir yer değil. Las Vegas'ta çok daha iyi olmalarını bekliyorum. Virajların uzunluğu Ferrari'yi çok etkiliyor. Sainz iki tane kazası ve genel performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Fakat Leclerc'i bu hafta sonu bir hayli beğendim. Araçtan maksimum aldığını düşünüyorum ve genel olarak hafta sonu boyunca istikrarlı sürdü. Özellikle de araç bu pistte bu kadar soru işaretiyken bu istikrarı yakalayabilmesi takdire şayan. Ferrari kötü bir hafta sonu geçirmesine rağmen üreticiler şampiyonluğu yarışında büyük bir yara almadı. McLaren yüksek kanatlı kurulumuyla gerilere düştüğünde ancak takım emriyle geçiş yapabiliyordu. Bu yüzden düştükleri yerde kalıyorlardı. Takım emri demişken Sprintten biraz bahsetmek istiyorum. Piastri ile Norris'in yerlerini arkalarında Leclerc ve Verstappen var diye değiştirmekten çekindiler. Yani sırf bir terslik yaşanma ihtimali sebebiyle Norris'i tüm sprint boyunca Piastri'nin arkasında kirli havasını tutmayı kabul ettiler ve son tur bakarız dediler. Güvenlik aracı, kırmızı bayrak gibi ihtimalleri geçtim. Norris sadece Piastri'nin kirli havasında kalarak bile zarar görüyordu ve arkasındaki Leclerc'i sürekli kontrol etmek durumundaydı. Pozisyonları değiştirmediler. Yarışın son bölümünde sanal güvenlik aracı çok daha hızlı çıkabilirdi veya çok daha hızlı bir güvenlik aracı çıkabilirdi. Tüm bu riskleri göze alıp Norris'i Piastri'nin kirli havasında tutmaya devam ettiler. Takım emri hakkında ne düşünüyorsanız düşünün, şunu kabul edersiniz ki eğer takım emri verecekseniz bunu çok daha önce ve kesin bir şekilde yapmanız lazım. Gerçekten arkalarında Leclerc ve Verstappen var diye bu kadar korktularsa ne zaman yer değiştirmeleri gerektiğini de söyleyeyim. Üçüncü turun başında Leclerc ile Verstappen savaşırken çok rahat bir biçimde pozisyonları değiştirip Norris'e temiz hava ve liderliği verebilirlerdi. Fakat yapmadılar. Sezon başından beri yaptıkları hatalarla, korkularla ve soru işaretleriyle Dünya Sürücüler Şampiyonluğu için gerçek bir aday gibi hareket etmediler ve kan kaybederek yavaş yavaş bu savaşı kaybetmeyi kabul ettiler. Verstappen de Brezilya'da insafa geldi ve acılarına nihayet son verdi. McLaren maalesef araç geliştirimindeki başarısını doğru yönetimle destekleyemedi ve bu sezondan çıkarmaları gereken çok fazla ders var. Aslında bu dersleri geçtiğimiz sezon rekabetçi olmaya başladıktan sonra yaptıkları hatalardan zaten çıkarmaları lazımdı. Ancak bunlar için çok geç. Las Vegas'ta Verstappen şampiyonluğunu ilan eder ve bu sezonki araç dengesinde böyle bir ihtimalin olmaması lazımdı. Sürücüler şampiyonluğunun kaybedilmesinde Verstappen'in iyi performansı, Norris'in hatalarıyla birlikte bence aslan payı McLaren'e ait. Yarıştaki hatalarıyla birlikte yarış dışında da çok hata yaptılar. Max Verstappen'i direkt olarak hedef alan demeçler, Avusturya'daki olayın ardından televizyondaki yorumu sosyal medya hesaplarında paylaşmaları, Hollanda'daki Norris galibiyetinin ardından Verstappen'in direkt ismini vererek Norris Verstappen'i gücüyle ezdi gibi bir paylaşım yapmaları ki hatırladığım kadarıyla ilk defa bir takım başka bir takımın sürücüsünü ismiyle direkt olarak hedef alan bir paylaşım yapıyor. Tüm bunlar büyük hatalardı. Red Bull bu sene araç geliştiriminde sınıfta kaldı. Sezona takım patronlarının skandalı haberiyle başladılar. Takım Newey, Marshall, Wheatley gibi çok kilit isimleri kaybetti. Üstelik Horner ve Helmut kampları olarak ikiye bölünmüş görünüyorlardı. Yarışlarda hata yapıyorlar ve puan kaybediyorlardı. Perez çok kötü bir performans gösteriyordu. Hatta Verstappen'in de bu sezon kötü yarışları vardı. Babası Jos da direkt takımı hedef alan açıklamalar yapıyor. Max'in ismi Mercedes'e anılıyordu.
Red Bull Verstappen kombinasyonunun yenilmesi için her şey hazırdı. McLaren'in tek yapması gereken kendi işiydi. Red Bull'u veya Verstappen'i hedef almayıp sadece kendi işlerine odaklanmalılardı. Verstappen'i hedef almak dağılmaya yüz tutmuş takımı kendi içinde kenetlemekten başka bir şey yapmadı. Verstappen'i hedef almak yerine sadece saygı dolu, övgü dolu demeçler verip onu pist üstünde yenmeleri gerekiyordu. Şampiyonluk havası diye bir şey bence gerçekten var. Hatta tüm sporlar için. Bir takım gerçekten şampiyonluk havasına girdiğinde takımın performansının bireylerin toplam performansından daha yüksek olduğunu düşünüyorum. McLaren şampiyonluk havasını hiçbir zaman yakalayamadı. Ve o havaya giremedikleri gibi yaptıklarıyla kaostaki rakiplerini kenetlemiş oldular. Red Bull'u kendi haline bıraksalardı şu an şampiyonluk yarışında çok daha iddialı olurlardı diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmişsinizdir ve bunu beğen butonuna tıklayarak gösterebilirsiniz diyerek veda ediyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.